Almanya'nın birçok şehrinde kalabalık sokaklarda gezerken birden kulağınıza Aşık Veysel'den ya da Erzurum yöresinden türküler veyahut da Efeler Diyarı'ndan ya da Karadeniz'den çeşit çeşit türküler duyarsanız şaşırmayın. Kuvvetle muhtemel sokak müzisyeni Akın Kemal elinde gitarıyla türkü türkü Türkiye misali hemen her yöreden bilindik şarkıları seslendiriyordur. Evet Akın, yayınımıza hoş geldin.
Merhabalar, teşekkür ederim, hoş buldum.
Ya sen sokaklarda şarkı söylüyorsun. Birazcık seni tanıyabilir miyiz? Müzisyensin anladığım kadarıyla. Birazcık kendini tanıtır mısın?
Tabii ki. Ben Akın Kemal Kahraman, Elazığlıyım. Aslen Elazığ doğumluyum. Türkiye'nin çeşitli yerlerinde yaşadım. En son Bursa'da olmak üzere. Sonra 9 yıldan beridir Almanya'nın Berlin şehrinde ikamet ediyorum. Buraya taşındım, göç ettim. Müzik, yani vokallik çocukluktan beri vardı. Babamdan aldığım bir şey aslında. Onun bana aşılamış olduğu bir şey. Onu çocukluk yıllarımda da, okul hayatımda da, ortaokulda, ilkokulda, lisede derken böyle devam etti ve ben de bunu sesimi de eğiterek, eğitimlerini alarak profesyonel platformlara taşıma yolundayım.
Peki ne zamandan beri sokaklarda Türkçe şarkılar söylüyorsun?
Şimdi Şimdi şöyle, bizim korona pandemi öncesi bir ekibim vardı. Barlarda müzikler yapardık işte. Kendi konserlerimiz olurdu bazen küçük çaplı da olsa. Bunlar pandemiden dolayı pek mümkün olmadığı için biz de artık can sıkıntısından bir gün böyle sokağa çıkalım, sokakta artık müzik yapalım sıkıntıdan derken ekibimle beraber dışarıya çıktık ve müzik yaptık ve insanların güzel tepkileri oldu, güzel dönüşler aldık. Sonra bu da bizi
Yani bir zorunluluktan dolayı doğdu o zaman. Bu fikir aklınıza zorunluluktan dolayı geldi o zaman, doğru mu?
Tamamen, tamamen sıkıntıdan oluştu aslında. Yani müzik, bir müzisyen için müzik yapamamak en büyük cezadır diyebilirim. O yüzden artık son çare ne yapacağız? Sokak çalıp insanlara bir şekilde kendimizi duyurmak istedik. Bir şekilde kendimizi de tatmin etmek istedik ve böyle başladı.
Peki bütün Almanya'da söylüyorsun galiba ya da büyük şehirlerin birçoğunda söyledin anladığım kadarıyla. Nerelerde örneğin seni duymak mümkün Berlin dışında?
Açıkçası Almanya'nın her tarafına gittim diyebilirim. Yani çok küçük şehirleri hariç Almanya'nın en büyük şehirlerinin en büyük yerleşim yerlerinde, çarşıları, Türkçe deyiminde çarşılarında en kalabalık mekanlarında Türkçe ve Türk halk müziği adı altında, konseptim altında müzik yapıyorum ve birçok insan da mutlaka Almanya'da yaşayanlar mutlaka görmüş, duymuşlardır.
Peki sadece Almanya'da mı yoksa başka ülkelerde de söyledin mi?
Şimdi dediğim gibi pandemiden dolayı pek mümkün değil. Bu proje aslında sadece dışarıda çıkıp şarkı söylemek değil de biraz daha Türk müziğimizi hem yabancılara, Avrupalılara hem de yeni jenerasyona biraz aşılamak, biraz tanıtmak. Ben bu projeyi tabii ki daha ileriye taşımak istiyorum. Umarım pandemiden sonra mümkün olur. Çünkü şu an seyahat etmek pek mümkün değil. Karantina var ve şu an bile son 2 haftadır Berlin'de bile müzik yapamıyorum maalesef. Çünkü çok sıkı kurallar geldi. Şu an beklemedeyim. Ama pandemi sonrası ilk işim Österreich gibi, Schweiz gibi, Türkçesi
İsviçre ve Avusturya gibi ülkelerde de.
Hollanda, Londra, bu tür ülkelere gidip, yani İngiltere, gidip orada da Aşık Veysel <chuckles> ve Türk halk müziği seslendirmek istiyorum kesinlikle.
Peki aldığın tepkiler nasıldı? Türkçe söylediğin için soruyorum özellikle. Almanya'da çok sokak müzisyeni var ama Türkçe söyleyen pek yok. Dolayısıyla senin aldığın tepkileri merak ediyorum. Türkülere.
Tepkileri Avrupalılardan mı yoksa bizim kendi insanımızdan mı?
Her ikisinden de.
Okay. Ya kesinlikle şimdi şöyle bir şey var. Almanya'ya 60 yıllarında biliyorsunuz işçi aileleri olarak geldik ve bir şekilde asimile edilmeye çalışıldık, bastırıldık, haklarımız bazen elimizden alındı, haksızlığa uğradık falan gibi şeyler. Halen daha topluma açık yerlerde Türkçe konuşulduğu zaman, konuştuğumuz zaman insanların kötü bakışları, önyargılı bakışları halen de üzerimizdedir mutlaka. Yani bunu herkes hissetmiştir, ediyordur da. Şimdi dışarıda açıkçası ben mikrofonla yapıyorum bir de aslında ve son ses <chuckles> açıp böyle bayağı gayet yüksek bir sesle. Bunu duyan tabii ki kendi insanımız ilk başta bir şok yaşıyorlar kesinlikle. Hani biz konuşmaya cesaret edemediğimiz, hani kendi aralarında değil tabii ki de, yani toplum içerisinde konuşmaya cesaret edemediğimiz, işte çekindiğimiz dilimizi biri çıkıp orada haykıra haykıra bağırıyor ve oradan geçen binlerce insan duyuyor bunu, şaşırıp bakıyorlar. Hani orada bir gururlanıyorlar açıkçası.
Söylediğim türküler, yöresel türküler de tabii ki yani gerçekten bir yerlere dokunuyor insanın. Çünkü vatanını özleyen, milletini özleyen, o kültürde büyüyen ve sonradan buraya gelen ve sonra da diplomatik sorunlar yüzünden Türkiye'ye dönemeyen mesela birçok insanımız var. Onlar da çok hüzünleniyorlar açıkçası. Ya, gözyaşı döken oluyor, duygulanıp gelip sarılan oluyor, teşekkür eden oluyor. Çok güzel tepkiler alıyorum kendi insanlarımızdan. Hiç olumsuz tepki almıyorum kesinlikle.
Peki Almanlardan?
Genelde çok kalabalık geçiyor zaten. Açıkçası Almanlardan şöyle, beklemediğim <chuckles> derecede güzel bir tepki alıyorum. Çünkü ben Almanların gerçekten sanata olan saygılarına inanıyorum ve gerçekten bir şey duydukları zaman sanat adına gerçekten ona saygı duyuyorlar ve gelip işte bağışta da bulunuyorlar. Hani gitarımın kabını önüme koyarım ben her zaman. Orada işte herkes içinden gelen miktarı oraya bırakır, teşekkür olarak falan. Sokak konsepti bilirsiniz. Paralarını atıp hatta gelip CD'min olup olmadığını soruyorlar. Ve daha çok açıkçası hangi dil olduğunu ayırt edemiyor bazıları. Yani bunu çok yaşıyorum. Sonra şarkı bitiminden sonra, türkü bitiminden sonra gelip hangi dil olduğunu soranlar oluyor. Genelde karşılaşıyorum. Ve takipçilerim arasında birçok Avrupalı da var. YouTube'da, Instagram'da, orada burada bana abone olup ve severek dinliyorlar açıkçası.
Peki polisten veyahut da halktan birisi de olabilir. Olumsuz bir tepkiyle karşılaştın mı? Türkçe söylediğin için özellikle.
Ya açıkçası tabii ki oluyor. Daha çok Balkan ülkelerinden burada yaşayanlar gelip provoke ediyorlar bazen. Ve hatta bilirsiniz mutlaka, yani sizin de başınıza gelmiştir. Yani ırkçılığa uğruyorsunuz. Ben buna çok uğramasam da uğruyorum. Mesela en son Berlin'de bundan 2 hafta önce falan Kudamm'da, Berlin'in merkezidir Kudamm bilmeyenler için. Önümden geçen bir kadın, hani müziğinizle beraber defolup ülkenize gidin demişti. Hani bu tür şeyler bazen oluyor açıkçası. Yani bunu
Ama onlar herhalde daha az. Çünkü ben senin sosyal medyandan gördüğüm kadarıyla senin türkülerinde dans eden birçok Alman gördüm.
Evet, kesinlikle. Ya dediğim gibi bu çok az rastladığım bir olay. Hani birinin ırkçılık yapması. Çünkü dediğim gibi Almanlar genelde bilinçli Almanlar. Yani kültürlü Almanlar gerçekten sanata saygı duyuyorlar. Yani sanatın her türlüsüne saygı duyuyorlar ve alkışlıyorlar da, gelip eğleniyorlar da.
Peki yaz kış demeden mi sokaklardasın yoksa yazları ne bileyim her akşam ama kışları işte biraz daha mı seyrek çıkıyorsun?
Destek de Açıkçası ben şöyle, buna Mayıs veyahut da Haziran gibi başlamıştım 2020. Tam işte pandeminin başlangıcından biraz sıskalaştırıldıktan sonra hani işte iki kişiden fazla buluşabilir artık gibi kurallar çıktıktan sonra artık orada başladım. Yani bu yaklaşık 6 ay falan oldu benim sokakta olmam. Şu an önümüz kış. Açıkçası Berlin'de son haftalarda soğuk havalarda da haftanın her günü olmasa da haftanın 2-3 günü müzik yaptım. Tabii ki yazın haftanın 4-5 günü yapıyordum. Şimdi bu sayıyı biraz indirmek zorunda kaldım çünkü hasta olmamam gerekiyor. İnsanlar da soğuk tabii ki. Sokaklar da çok kalabalık değil. Veyahut da kalabalık olsa bile hani yazın bekledikleri gibi beklemiyorlar çünkü üşüyorlar hasta olmamak adına. Yani biraz dinleyip gidiyorlar yani. O yüzden ya en çok yoğun olan günler cuma veyahut da cumartesi günleri yapıyorum sokak konserleri belki şu an. Ama havalar ısınmaz.
Peki zorlukları nedir sokakta söylemenin desem, sadece soğuklardan mı şikayetçi olursun? Yoksa performans olarak bir barda söylemekle sokakta söylemek arasındaki fark nedir senin için?
Barda müzik yapmakla sokakta müzik yapmak arasında çok fazla fark var. Çok fark var. Birincisi sokakta özgürsünüz. Kimseye eğlendirmek zorunda değilsiniz. Anlatabildim mi? O an içinizden ne geliyorsa onu yapabiliyorsunuz. Yani
Ona böyle spontan mı karar veriyorsun yoksa daha önceden planlıyor musun? Şu, şu türküleri söyleyeceğim, yoksa o anda içinden ne geliyorsa o mu akıyor?
O an içimden ne geliyorsa onu okuyorum. Bazen hareketli başlıyorum. Bazen daha çok biraz daha böyle hüzünlü başlıyorum. O an içimdeki ruh halime bağlı açıkçası.
Ya peçeteyle şarkı isteği olmuyor demektir.
Ya inanın bana <laughs> bazen karşılaşıyorum onu gelip yazıyorlar. Hani Türk halk müziği istediklerinde çoğu zaman çalıyorum ama hani gelip oyun havası falan <laughs> isteyen de oluyor yine.
<laughs> Oynuyorlar mı peki halay çektikleri veyahut da?
Veyahut da pop, rock isteyenler de oluyor. Ya onlardan özür dileyerek konseptimin dışında kalıyor. Hani konseptimin içerisinde bir şey isterseniz çalarım seve seve ama konseptimden çıkmayı pek tercih etmiyorum diyorum ve genelde Türk halk müziğinde kalıyorum yani.
Peki neden Türk halk müziği? Yani sokakta neden Türk halk müziği? Çünkü barda diğer müzikleri de çaldığını belirtmiştin. Sokakta neden tercihin Türk halk müziği?
Ya çünkü ben Türk halk müziği içerisinde büyüdüm. Yani ben de kendim de Aşık Veysel türküleriyle büyüdüm. Bu benim içimde olan bir şey yani.
Onun haricinde Türk halk müziği bize ait olan bir makam. Başka bir ırka ait değil. Tamamen bize ait. Kendi müziğimizi Avrupa'da yapacaksak neden başkalarının müziklerini onlara farklı bir dilde yapayım ki? Pop kültürü, rock kültürü, jazz olsun. Bunlar bize ait şeyler değil. Hani biz bunları tabii kendi dilimizde icra ediyoruz. Çok güzel eserlerimiz de var. Ben buna karşı değilim. Hani dediğim gibi barda, konserlerimde kendim de söylüyorum ama hani Türk halk müziği tradisyon içeren bir şey yani.
Geleneksel.
Geleneksel bir şeydir. Ben bu geleneğimi Avrupa'da neden sergilemeyeyim? Bunun en güzel yolu zaten sokaktır açıkçası. Ve gururluyum da bu yüzden.
Peki iyi para kazanılıyor mu sokakta?
<laughs> Ya iyi.
Nedir günlük bütçe nedir örneğin?
Ya şimdi o değişiyor. O anki enerjiye bağlı açıkçası. Benim de enerjime bağlı. Benim o anki hislerimi insanlara ne kadar geçirebiliyor olmam önemli. Veyahut da sokağın kalabalıklığı veyahut da işte ayın başında mıyız, ortasında mıyız, sonunda mıyız? Bu da önemli. İnsanların cebinde para var mı? O da önemli. Ay başında mesela maaşlar yattığı zaman tabii ki cepler dolu olduğu için <laughs> kazanç da daha fazla oluyor. Ama kesin bir şey söyleyemiyorum çünkü hep değişiyor yani açıkçası.
Türkiye'de herhalde hiç sokakta söylemedin, öyle zannediyorum.
Türkiye'de hiç yok. Hiç söylemedim. Türkiye'de okullarda, korolarda solo olarak programlar yaptık ama onun haricinde zaten 18 yaşındaydım Berlin'e geldiğim zaman. 9 yıldır buradayım. Şu an 26 yaşındayım ben.
Peki albüm çalışman var mı? Öyle bir planın var mı?
Evet, kesinlikle var. Bir yandan da kendi şarkılarımı yazıyorum. Kendim besteliyorum aynı zamanda.
Hem söz hem beste.
Evet. Yanı sıra bunları kesinlikle yapıyorum. Bu sene 2021 yaz aylarının sonlarına doğru umut ederim ki ilk çalışmalarımı piyasaya, dijital platformlarda sergileyeceğim.
Şimdi de tam Noel zamanındayız ve sen Türkçe şarkılarınla Almanya'daki Noel gecelerine farklı bir renk katıyorsun. İyi ki varsın Akın. Teşekkür ediyorum. Ve belki dinleyicilerimiz bir gün sokakta sen çalıp söylerken seninle karşılaşabilirler. Eşlik etsinler mi?
Kesinlikle eşlik etsinler, beni yalnız bırakmasınlar. Yoruluyorum, soğuk, <laughs> sesim çatlıyor. <laughs> Ama her şeye rağmen onların orada bulunması, güzel enerjileri, gözlerindeki duyguyu ben aldığım zaman zaten yeterince mutlu oluyorum. Onlar var olsunlar yeter. Bana yetiyor, yetiyor yani.
Peki şimdi gitarını eline alıp kendini de sokakta varsayarak bize ne söylemek istersin? Bize bir performans sergilersen çok sevinirim.
Tabii ki çok güzel bir eser var aklımda. Ela Gözlüm, ben bu elden gidersem.
Of.
Ela gözlüm ben bu elden gidersem, Ela gözlüm ben bu elden gidersem, zülfü perişanı kal melul melul, kal melul melul. Keremet aklından çıkarma beni, ala gözyaşını sil melul melul. Keremet aklından çıkarma beni, ala gözyaşını sil melul melul. Elvan çiçeklerin takma başına, elvan çiçeklerin takma başına, kudret kalemini çekme kaşına, çekme kaşına. Beni ağlatırsan doyma yaşına, ala gözyaşını sil melul melul. Beni ağlatırsan doyma yaşına, ala gözyaşını sil melul melul.
Teşekkürler, harikaydı. Ağzına sağlık, gönlüne sağlık.